Evet arkadaşlar, yine çok önemli bir ders konusuyla birlikteyiz. Bu dersimizde menüleri işleyeceğiz. Daha önce öğrenmiş olduğumuz listeleme etiketleri ile öncelikle menü nasıl oluşturuluyor buna bakacağız. Daha sonra da direktmen nav etiketiyle menü nasıl oluşturuyoruz bunlara bakacağız. Hemen geliyorum, bir UL oluşturuyorum. Bu UL'ye gelerek bir class tanımlaması yapıyorum ve nav diyorum. Daha sonra alt tarafa geliyorum. List item oluşturuyorum. Buna da geliyorum, bir class tanımlaması yapıyorum. Nav-item diyorum. Şimdi iç tarafına geliyorum bu list item'ın. Bir A etiketi oluşturuyorum. Yani bir link etiketi oluşturuyorum. Burada href kısmında yolunu belirtebiliriz. Yani tıkladığı zaman nereye gitmesini istiyorsak yazabiliriz. Fakat yazmayacağız. Tıklandığı zaman herhangi bir yere gitmeyecek şu anda. Hemen geliyorum, class tanımlamasını da yapıyorum. Class tanımlaması neyse nav-link diyorum. Bu şekilde ilk menümüzü oluşturmuş oluyoruz. Buraya da örneğin ana sayfa diyelim. Şimdi buradaki list item kısmını kopyalıyorum. Aşağı doğru gelerek birden fazla olacak şekilde yapıştırıyorum. Örneğin ana sayfadan sonra hakkımızda olsun. Burası misyon vizyon olsun. Alt tarafa gelelim. Kariyer olsun. Bir altına gelelim. İletişim olsun. Şimdi kaydedelim. Hemen bir bakalım. Buradan sağ tıklayıp Open in Browser diyorum. Tarayıcıdan bir bakıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi standart olarak bir menü nasıl oluşturuluyor? Bunu bu şekilde öğrenmiş olduk. Şimdi bunun haricinde nav etiketiyle bir menü nasıl oluşturuluyor buna bakalım. Hemen tekrardan geliyorum. Buraya alt tarafa doğru bir etiket oluşturuyorum. Nav etiketi. Nav etiketi HTML5 ile gelen bir etiket arkadaşlar. Menülerimizi bunun içerisinde oluşturuyoruz. Şimdi yine buna da bir class tanımlaması yapacağım. Buna da aynı zamanda nav diyorum. Daha sonra iç tarafa geliyorum. Bir A etiketi oluşturuyorum. Bu A etiketi yine aynı şekilde bir yere gitmeyecek. Class tanımlamasına geliyorum. Daha önce de yukarıda yaptığımız gibi nav-link diyorum. İçerisine geliyorum. Ana sayfa diyorum. Burada ise bu şekilde sadece tanımlama yapmamız yeterli. Bu sefer sırayla buradakileri kopyalayalım. Buraya da yapıştıralım. Bunu da alalım aynı şekilde. Daha sonra kariyerimiz. Onun bir altında da iletişim. Şimdi arkadaşlar burada şunu fark edeceksiniz ki buradaki kullanıma göre buradaki kullanım daha temiz bir durumda. Yani burada ekstra nav item kullanıyoruz. Onun içerisinde burada linkimizi veriyoruz. Burada ise direktmen linkimizi vererek kullanım sağlıyoruz. Şimdi bunu da kaydediyorum. Araya bir BR koyuyorum. Hatta iki tane koyalım. Tekrar kaydedip hemen gidiyorum.
Yenilediğim zaman gördüğünüz gibi aynı şekilde menümüzü oluşturmuş olduk. Şimdi bunun haricinde ne var? Örneğin bunların hizalamaları var. Bu menüyü ortada gösterebiliriz, sağda gösterebiliriz. Zaten standart olarak sol tarafta olduğu için onu ekstra yazmamıza gerek yok. Onlara bakalım. Hemen geliyorum buraya. İsterseniz bir de başlıklarımızı atalım. Buraya H1 oluşturalım. Bu H1'i with ul diyelim. Buraya gelelim. Bir H1 oluşturalım. With nav diyelim. Evet, şurayı da şöyle bir düzenleyelim isterseniz daha güzel olur. Şöyle şurayı da boşluk bırakalım. Bu şekilde kalsın. Şimdi alt tarafa geliyorum. Tekrardan burayı kopyalıyorum ve yapıştırıyorum. Bu sefer bu nav class'ından sonra bir class tanımlaması daha yapıyoruz. Justify tire content tire örneğin center. Şimdi kaydedelim. Tekrardan bir bakalım. F5'e basıyorum. Şu anda bir işe yaramadı. Sanırım bir hata yaptık. Tekrar bakalım. Arkadaşlar T olmuş burası. Justify olacak. Şimdi tekrar bakalım hemen düzelttikten sonra. Tekrardan geliyorum tarayıcıma. Evet. Burada gördüğünüz gibi bu şekilde ortaya almış olduk. Büyütürsek bu şekilde. Hemen tekrardan bir tane daha tanımlayalım. Onun da en sağda olmasını sağlayalım. Şimdi burayı tekrardan kopyalıyorum. Alt tarafa gelerek bir daha yapıştırıyorum. Şuradaki H1'i silelim. Buradakine de gelelim. Hizalama yapalım. Şimdi buradaki ise center yerine end kullanalım. Yani en sonda olmasını söyleyelim. Bu şekilde bir tanımlama yapalım. Tekrardan kaydedelim. Hemen giderek kontrol edelim. Gördüğünüz gibi burada ortada, burada ise sağ tarafta olmasını sağlamış olduk. Bunun haricinde Active ve Disabled var. Onları aynı şekilde burada da kullanabiliyoruz. Yani örneğin buraya gelip Active diyebiliriz. Buna da gelip Disabled diyebiliriz. Bu şekilde tekrar bakarsak bu aktif çok belli olmayacaktır ama ilerledikçe yeni menü tasarımları yaptıkça orada farklı kullanımlarında belli olacaktır. Şimdilik tekrardan bir bakalım, kontrol edelim sadece. Şimdi buraya gelip tekrardan F5'e bastığım zaman gördüğünüz gibi bu disabled oldu. Fakat hepsi zaten aynı renkte olduğu için burada bunun aktif olduğu çok belli olmamakta. Şimdi devam edelim. Bunun haricinde neler var? Örneğin bunu dikey bir menü haline getirebiliriz. Ona bakalım. Hemen tekrardan geliyorum. Buradaki H1 ile olan menümü kopyalıyorum. Ve alt tarafa gelerek bir daha yapıştırıyorum. Bu sefer buraya dikey menü yazalım. Buraya da gelelim. Şu kısmı silelim. Buraya sadece flex tire column dememiz yeterli.
Şimdi tekrardan kaydedip hemen gidip kontrol ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde de dikey menü oluşturmuş olduk. Evet, Bootstrap ile menü oluşturmak bu kadar basit. Bunun haricinde de sürekli sayfalarda görmüş olduğumuz, örneğin bu seçili ise buranın komple bir mavi olmasını ya da farklı bir renk olmasını sağlıyoruz. Hani aktif olduğunu belli etmek amaçlı. O şekilde bir kullanımlar var. Hemen ona da bakalım. Alt tarafa gelelim öncelikle. Burayı tekrardan kopyalayalım. Aşağı doğru iniyorum ve tekrar yapıştırıyorum. Bu sefer buraya menüden sonra tabs yazalım. Geçişli olacak yani. Bu sefer burada nav yerine de geliyoruz. Tekrar bir tanımlama yapıyoruz. Nav tire tabs yazıyoruz. Bunu yazmamız yeterli. Şimdi tekrar kaydediyorum. Tekrar gelerek F5'e basıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde oluşturmuş olduk. Fakat alt tarafımız çok belli olmadığı için şu anda ne olduğunu da anlayamıyoruz. Hemen tekrardan gelip bir kontrol edelim. Şuraya bir BR etiketi atalım. Hatta şunları da kopyalayıp tekrardan yapıştıralım. Fazla olsun biraz. Tekrar F5'e basıyorum. Şimdi geldim buraya. Evet arkadaşlar, istediğimiz görüntüyü alamadık. Tekrardan bakalım. Evet, burada tabs değil de tab olacak. Tab şeklinde olacak. Şimdi tekrar kaydedip hemen bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir çizgimiz var. Ve üzerine gittiğimiz zaman bir değişiklik olduğunu fark ediyorsunuzdur. Şimdi burada aktif ve pasifi yaparsak daha çok belli olacaktır. Hemen onları da yapalım. Burada nav link'e geliyorum ilk başa. Aktif diyorum. En sondaki iletişime gidiyorum. Disabled diyorum. Tekrardan kaydederek hemen bakıyoruz. F5'e bastığım zaman gördüğünüz gibi bu seçili. Bunların ise seçili olmamış durumunu fark etmişsinizdir arkadaşlar. Bu şekilde kullanımları mevcut. Şimdi devam edelim. Bunun haricinde Piils dediğimiz bir yapı var. Ona bakalım. Tekrardan geliyorum buraya. En son yaptığımı kopyalıyorum. Alt tarafa gelerek tekrardan yapıştırıyorum. Bu sefer tabs yerine Piils diyorum. Pill normalde İngilizce'de hap yerine de geçiyor. Fakat burada kullanımı biraz farklı. Şimdi hemen göreceksiniz arkadaşlar. Buradaki nav-tabs kısmını silelim. Nav-piils yazalım. Şimdi tekrardan kaydedip hemen kontrol edelim. F5'e bastığım zaman evet, farkı çok net şekilde görüyorsunuzdur arkadaşlar. Burası da seçili bir şekilde getirmiş oluyor. Bu şekilde bir kullanımı mevcut. Şimdi bunların haricinde ne kullanabiliriz? Fill denilen bir class var. Yani justify yapabiliyoruz. İki yana yaslayabiliyoruz. Doğrusu bulunan satırı komple doldurtabiliyoruz. Hemen onlara bakalım. Şimdi tekrardan geliyorum. Burayı tekrar kopyalıyorum.
Aşağı tarafa gelerek tekrardan yapıştırıyorum. Bu sefer menü pills kısmını silelim. Fill and justify yazalım. Ya da fill yazalım sadece. Bulunan kısmı doldurmasını sağlayacağız. Şimdi burada bu işlemi yaptıktan sonra nav pills aynı şekilde kalsın. Yan tarafına geçelim. Tekrar bir class tanımlama yapalım. Nav-fill diyelim buna. Bu işlemi de yaptıktan sonra tekrar kaydediyoruz. Tekrar giderek F5'e basıyoruz. Burada ayrıca şöyle bir durum kullanmamız gerekiyor. Ya daha önce en başta öğrenmiş olduğumuz UL yapısını, yani buradaki nav item kısımlarını olan durumda kullanacağız. Ya da buraya gelip bunlara ekstradan nav-item tanımlaması yapmamız gerekiyor. Onları da yaparsak istediğimiz görsele ulaşacağız arkadaşlar. Hemen tekrardan geliyorum. Bu class tanımlamalarına tekrar bir class tanımlaması yapıyorum. Nav-item diyorum. Aynı şekilde bunu kopyalayarak hepsine yapıştıracağım arkadaşlar. Siz de aynı şekilde benim yaptığımı yapın ve devam edelim. Bu işlemi de yaptıktan sonra tekrar kaydedip hemen bakıyoruz. F5'e basıyorum. Gördüğünüz gibi full bir şekilde burayı kapsamış oldu. Eğer ki container yapısından daha küçük bir yapı olsaydı orayı kapsayacaktı. Daha büyük bir yapı olsaydı orayı kapsayacaktı arkadaşlar. Burada benim yaptığım genelde nav etiketiyle, yani buradaki nav etiketini kullandık ve A etiketinin içerisine değerlerimizi yazarak kullandık. Şimdi burada ise ilk başta yaptığımız UL ile bir kullanım var. İsterseniz bunu da bu şekilde kullanabilirsiniz. Yani hangisi size yatkın geliyorsa onu kullanın. Benim bu daha çok hoşuma gittiği için düzen açısından daha hoşuma gidiyor. Bunu kullanıyorum. Ama siz bunu da kullanabilirsiniz. Yani hiç farkı yok. Şimdi tekrardan bakalım neler yaptık. Burada standart olarak bir tanımlama yaptık. Burada nav etiketi olarak bir tanımlama yaptık. Burada hizalamalarını gördük. Burada dikey olarak nasıl tanımlanıyor onu gördük. Burada da tab şeklinde bir kullanım gördük. Onun haricinde pills kullanımını gördük. Seçili olan, yani aktif olanı daha belirgin bir hale getirdik. Fill class yapısı ile de bulunduğumuz konumu tamamen kapsamasını sağladık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.